Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Cenab-ı Hak izin verirse inşallah Muhammed Taki Osmani radıyallahu anhu'nun meşhur günümüzün alimlerinden, büyük alimlerinden, onun müellifi olduğu Buhus fi Kadaya Fıkhiyetin Muasira adlı kitabını inşallah ders olarak buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kitabın da isminde ifade edildiği gibi kitap günümüzün fıkhi hükümleriyle ilgili olan bahisleri içeren bir kitaptır. Tabi Suudi Arabistan'daki fıkıh İslami toplantılarının, oturumlarının, konferanslarının konularını içermiş bir kitaptır aynı zamanda. Günümüze yakın tarihte yazılmış. Yani eski bir kitap değil. Zaten Taki Osmani'nin rahmetullahi aleyh radıyallahu anhu onundur. Yani 1990 yılında kaleme alınmış bir eserdir. Tabi günümüze çok hitap ettiği için, günümüz meseleleriyle özellikle ilgili olduğu için bu kitabı inşallah ders olarak hep beraber istifade etmeye çalışacağız. İstifadenize sunacağız. Cenab-ı Hak rızasına uygun bir şekilde okumayı, istifade etmeyi nasip eylesin. Direkt başlıyorum. Ahkamul bey'i bit-taksiti. Yani taksit ile gerçekleşen alışverişin hükümleri. Ve mesailuhul muasiratu fi dev'il fıkhil İslami. İslami fıkhın ışığında güncel meseleleriyle ilgili ve taksitli alışverişle ilgili hükümler. Mukaddime. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Rasulihil kerim ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ala kulli men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Ve ba'du. Yani hamdden, salatu selamdan sonra fe innel bey'a bit-taksiti, taksit ile gerçekleşen alışveriş minel buyu'illeti kad şa'a tedavuluha fi asrinel hadir fi cemi'il buldanil İslamiyye.
Taksit ile gerçekleşen alışveriş minel buyu'illeti öyle alışverişlerdendir ki kad şa'a tedavuluha, yani sirkülasyonu yaygın olmuştur. Fi asrinel hadiri, bizim şu anki asrımızda, fi cemi'il buldanil İslamiyeti, İslam beldelerinin tamamında. Yani İslam beldelerinin tamamında şu an bu asrımızda bu alışveriş çeşidinin tedavülü, yani insanlar arasında gerçekleşmesi, sirkülasyonu çok yaygındır. Ve huvel bey'u'llezî, bu öyle bir alışveriştir ki yelce'u ileyhi, kendisine yöneliyor. Kim? Kesirun minen nâsi, insanların çoğusu. Niçin? Li şirâi hâcâtihim, ihtiyaçlarını satın almak için, ve te'thîsi menâzilihim, evlerini dayayıp döşemeleri için, ve temettu'i bil âlâtil hadisetil gâliyeti, pahalı ve yeni olan aletlerden faydalanabilmek için, elleti, o aletler ki la yumkinu lehum şirâuha bisemenin halin, İnsanların onu, o aletleri peşin parayla almaları neredeyse mümkün değildir. İşte bu tür ihtiyaçları karşılamaktan dolayı insanların çoğusunun iltica ettiği, yöneldiği bir alışveriştir, taksitli alışveriş. Femessetil hacetu ila beyanil hükmü şer'iyyi. Dolayısıyla ihtiyaç dokundu neye? İlâ beyanil hükmü şer'iyyi lihâzel bey'i. Bey'in, alışverişin bu kısmına, bu kısmı için olan şer'i hükmün beyanına ihtiyaç dokundu. Yani ihtiyaç gerçekleşti. Bir de وَمَا يَتَفَرَّعُ عَلَيْهِ مِنْ مَسَائِلَ مُخْتَلِفَةٍ. Bununla alakalı olan değişik muhtelif meselelerin beyanı için bir ihtiyaç gerçekleşti. Ve inne hâzel bahsel muceze, bu muhtasar olan bahis, yani bu kitap, yehdufu, hedefliyor, ila incazi hâzihil haceti. Bu ihtiyacı karşılamayı hedefliyor. Vallahi es'el, Allah'tan istiyorum neyi? En yuveffikani fihi, bu kitabın yazılması hususunda beni muvaffak kılmasını, neye muvaffak kılmasını? Lissedadi ve savabi, doğru yola ve doğruya muvaffak kılmasını, ve yeşraha sadri, benim göğsümü genişletmesini, ne için? Lima fihi ridahu, kendisinin razı olacağı işler için benim göğsümü genişletmesini de Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bizler de şöyle dua ediyoruz. Allah'tan istiyoruz ki bu kitapta hakkıyla istifade etmeyi, rızasına uygun istifade etmeyi bizlere nasip eylesin.
Evet, böyle bir girişgahtan sonra devam ediyoruz. Evvelen ilk etapta birinci konu gibi hakikatul bey'i bit taksiti. Bize taksit ile olan alışverişin hakikatini yani oluşumunu anlatacak. Nedir taksit ile alışveriş? El bey'u bit taksiti, taksit ile alışveriş bey'un bi semenin müeccelin. Geciktirilmiş olan bir para ile alışveriştir. Yani geciktirilmiş, ertelenmiş olan bir karşılık olan para ile bir gerçekleşen alışveriştir. Yudfa'u ilel ba'i, yani o semen, o karşılık, o para satıcıya verilir. Ne zaman? Fi aksatin muttefakin aleyha. Kendisi üzerine satıcıyla alıcı arasında ittifak edilmiş, karar kılınmış taksitlerde, o günlerde, o taksit günlerinde satıcıya ne yapılır? O semen, o para verilir. İşte böyle bir alışveriştir. فَيَدْفَعُ الْبَائِعُ الْبِضَاعَةَ الْمَبِيعَةَ اِلَى الْمُشْتَرِ حَالَّةً. Yani o satıcı, o satılan, müşteriye satılan malı ne yapar? Müşteriye verir halleten, yani peşin verir. وَيَدْفَعُ الْمُشْتَرِ الثَّمَنَ, müşteri ise karşılığını, parayı verir satıcıya. Ne zaman? Fi aksatin müecceletin, belirlenmiş, ertelenmiş taksitler içerisinde müşteri de bay'a, yani satıcıya o parayı verir. Ve inne ismel bey'i bit taksiti, taksit ile gerçekleşen bey'in bu ismi, yani bu isim el bey'u bit taksit ismi, taksit ile gerçekleşen alışveriş ismi, yeşmelu kulle bey'in bihâzihi sıfatı. Bu sıfat ile gerçekleşen bütün alışverişlere şamil gelendir, yani kapsayandır. Sevaun kâne semenul muttefeku aleyhi. Şu şekilde olabilir mesela. İsterse üzerine ittifak edilen para olsun, ne olsun? Musaviyen li si'ri suki. Çarşının, pazarın piyasasına uygun, eşit olsun. İsterse böyle olsun. Ev ekfera minhu, isterse çarşı pazarın piyasasından yüksek olsun. Ev akalle, isterse düşük olsun. Yani taksitler mesela şu şekilde. Yani ben bunu sana 6-7 taksitle, 6 taksitle satıyorum. İşte piyasa fiyatı 6 liradır. Ben bunu sana 8 liraya satıyorum 6 taksitle. Böyle de olabilir fazla olarak. Piyasa fiyatı 6 6 liradır. Ben bunu sana 6 takside yine 6 liraya satıyorum. Olabilir. Piyasa fiyatı 6 liradır. Ben bunu sana 6 taksitle 5 liraya satıyorum da olabilir. Yani daha düşük de olabilir. Ama وَلَكِنَّ الْمَعْمُولَ بِهِ فِي الْغَالِبِ, genelde uygulanan nedir? Budur. Enne semene fil bey'i bit taksit, taksit ile alışverişteki semen, karşılık, yekûnu eksara min si'ri tilkel bidaati fis-suki. Çarşıda satılan bu malın piyasasından daha fazladır. Yani genelde bugünkü uygulama bu şekildedir. Felev erade raculun en yeşteriyeha nakden, kişi bunu peşin olarak almak isterse emkene lehu, onun için mümkündür en yecideha fis-suqi bisi'rin akalle. Daha az bir piyasa ile çarşıda onu bulması mümkündür. Ama velakinnehu hinema yeşteriha bithemenin mueccelin bit-taksiti, ancak o kişi bunu taksit ile bir ertelenmiş para karşılığında almak isterse istediği zaman fe innel bai'a, o satıcı la yerda bizalike, yani piyasadan daha alt fiyata razı olmayacaktır. İlla en yekune semenuhu eksara min semenin nakdi. Nasıl razı olur o satıcı olan kişi? Şu şekilde razı olur. Der ki piyasa fiyatı 6'dır, ben bunu sana 8'e satıyorum. Yani daha üst bir rakam söyler, öyle razı olur. Dolayısıyla فَلَا يَنْعَقِدُ الْبَيْعُ بِالتَّقْسِيتِ, taksit ile alışveriş gerçekleşmez adeten adette illa ancak şu şekilde gerçekleşir. Bi ekfera min si'ri suqi fil bey'il hali. Çarşıda peşin paraya satılan piyasa fiyatından daha fazla ile gerçekleşir ki bugünkü uygulamada bu şekildedir. Yani insanlar bugün bu şekilde alışveriş yapıyorlar. Peki, saniyen, ikinci mesele ziyadetu semeni min ecli tecili. Geciktirmeden dolayı, yani geciktirme demeyelim, ertelemeden dolayı, taksitlendirmeden dolayı paranın fazlalaşması meselesi. Ve min huna, işte burada yenşe'u sualu, bir sual, soru ortaya çıkıyor. Nedir o? Budur. En hel yecuzu en yekune semenul mueccelu, ertelenmiş olan para miktarının olması ney? Eksara mine semenil hali, peşin paradan daha fazla olması caiz midir? Yani peşin para 6 iken vadeli bir şekilde gerçekleştirildiğinde bu 8 oluyor. Bu artış, bu ziyade, bu fazlalık caiz midir, değil midir? Bu mesele hakkında tabii uzunca bir konu işleyeceğiz inşallah.
وَقَدْ تَكَلَّمَ الْفُقَهَاءُ فِي هَذِهِ الْمَسْأَلَةِ قَدِيمًا وَحَدِيثًا. Fakihler bu mesele hakkında geçmişte ve günümüzde konuşmuşlar. فَذَهَبَ بَعْضُ الْعُلَمَاء, bazı alimler şu görüşe gitmişler. Tabi alimler de bilgin diyelim. Yani buradaki münasip olan budur. Şu görüşe gitmişler. İlâ ademi cevazihi. Bu artışın caiz olmadığı görüşüne gitmişler. Niye? لِكَوْنِ ziyadeti ivadan anil ecel. Bu fazlalığın o ertelemeden, geciktirmeden kaynaklandığı için, kaynaklandığı görüşünü savundukları için böyle düşünüyorlar. Yani diyorlar ki bu ertelemeden dolayı bir fazlalık gerçekleşiyor. Ertelemeden dolayı böyle düşünüyorlar. Yani şöyle düşünün. Şimdi birisiyle anlaştık. Dedik ki işte ben bunu sana 6 ay sonra peşin olarak bu telefonun parasını 10 lira olarak vereceğim. 6 ay sonra, yani peşin. Bu da peşin sınıfına girer. Çünkü başta anlaşıyorsunuz. Ne zaman? Şu zaman. Bir kere de vereceksin. Taksit yapmıyorsun. Şimdi 6 ay sonra geldi, sen bunu veremedin. O kişi de ne diyor? Diyor ki işte veremediğin için erteleyeceksin 2 ay, 3 ay, 3 ay neyse. Bu sebepten ben bunu 8 liraya sana vereceğim. Şimdi bu faiz oluyor değil mi? Bilindiği üzere bu faizdir. Şimdi diyorlar ki yani o caiz değildir görüşünü savunanlar diyorlar ki işte nasıl burada artıştan dolayı bir para ertelemeden dolayı bir para artışı gerçekleştiyse burada da işin başında bir para artışı gerçekleşiyor. Bu da faizdir diyorlar. Halbuki şimdi aşağıda da ifade edeceğiz. Yani bizim anlaşmamız baştadır. Yani anlaşmamız o para direkt eşyanın karşılığıdır. O ertelemenin karşılığı değildir. Aşağıda ifade edeceğiz. Ve huve riba. İşte bu görüşü savunanlar diyorlar ki bu faizdir. Ev fihi muşabehetun lirriba. Veya buna faize bir benzerlik vardır bunda diye ifade ediyorlar. Tabi bu seçkin zaten bir görüş değil. Aşağıda ifade edeceğiz. Ve hâzel mezhebu, bu mezhep merviyun an Zeynil Abid ibn Ali ibn an Zeynil Abidine Ali ibn Hüseyin, Hazreti Ali'nin oğlu Zeynel Abidin radıyallahu anhu'dan rivayet edilmiştir. Ve Nasır vel Mansur billah, Nasır billah, Mansur billah, Ehli Beyt'ten yani radıyallahu anhum bunlardan rivayet edilmiş. Vel Hadeviye, Hadeviye Şia'nın Zeydiye kolundaki bir fıkıh mezhebi. Fıkıh mezhebidir. Oradan rivayet edilmiş. Kema nakale anhum eşşevkani, Şevkani rahmetullahi aleyh de bunlardan nakletmiş. Şimdi tabi bunlar muteber değil. Yani şahsi görüşlerdir ve bir mezhep olarak bir muteber bir görüş değildir.
Ama emmel eimmetul erbaatu, şimdi asıl bizim dikkat etmemiz gereken mezhep alimlerimizin görüşleri. Onlara gelince, dört mezhep imamının görüşüne gelince, bir de ve cumhurul fukahai vel muhaddisin, fakihlerin çoğunluğu, fıkıhçıların çoğunluğunun ve hadisçilerin çoğunluğunun görüşlerine gelince, onlar fakat ecazu el bey'al mueccele bi eksera min si'rin nakdi. Neyi caiz görmüşler? Bu anlattığımız olayı, durumu caiz görmüşler. Yani ertelenmiş olan bir alışverişin peşin olarak alışverişten parasının miktarının daha fazla olmasını caiz görmüşler. Ama şart var tabii. Nasıl? Şöyle. Bir şartı şu şartla en yebuttel akidani, satıcı ve alıcı kesinleştirecekler. Satıcı ve alıcı kesinleştirecekler. Neyi? Bunu. Bi ennehu bu bey'un müeccelun bi ecelin ma'lumin. Ertelenmiş, taksitlendirilmiş bir alışveriştir ve taksitleri de bellidir. Bak, taksitleri başta belli olacak. Bu birinci şart. Ve bisemenin muttefakin aleyhi indel akdi, ve akit gerçekleştirilmesi esnasında paranın miktarı da her iki taraf tam da, yani satıcı ve alıcı tarafından da ittifak edilmiş bir para karşılık olacak. Yani mesela dedik ki ben şu bardağı sana 6 ay sonra 6 ay şeklinde ayda 100-100 ödenecek şekilde 600 liraya sattım. O da ben de bu bardağı ayda 100-100 ödeme şekliyle 6 aylık vadeyle 600 liraya senden aldım. Bakın burada hem vadeler bellidir hem de miktar iki taraftan belirlenmiştir ve iki taraf da bunu kabul etmiştir. Dolayısıyla bu vadeli alışveriş caizdir. Yani biz burada şimdi yukarıda o ertelemeye para biniyordu. Onların yukarıdaki bilginlerin görüşüne göre işte alimlerin ertelemeye para biniyordu. Bu faiz zaten. Bu kesin. Yani bir ertelemeden dolayı para fazlalaşıyorsa bu faiz olur. Ama buradaki paranın fazlalığı ise işin başında mal üzerinden gerçekleşmiştir. Yani ertelemeye para verilmiyor. Bu malın kendisine o para verilmiş oluyor. Dolayısıyla bu dört mezhep alimlerine göre de, dört mezhep imamına göre de ve fakihlerin ve hadisçilerin çoğunluğuna göre de caizdir. Bunda herhangi bir sakınca, sıkıntı yoktur. Tabi bugünkü insanımız bu detayları bilmediği için, ki gelecek olan detaylar var, bilmedikleri için ya aynı şey işte faiz oluyor filan, böyle düşünebiliyorlar. Tabii bilmemenin olumsuz neticeleri bunlar. Ama فَأَمَّا اِذَا قَالَ الْبَائِعُ, şu duruma gelince ki bai' yani satıcı derse ki ebi'uke nakden bikeza ve nesiyeten bikeza.
Ben bunu sana peşin şu kadara satıyorum, vadeli şu kadara satıyorum. Vefteraka ala zalike. Satıcı ve alıcı bu söz üzerine ayrıldılar. Dune en yettefika ala tahdidi vahidin mines-si'reyni. Peşin veya vadeli den bir tanesini sınırlandırma üzerine ittifak etmeden ayrıldılar. Yani bir şart yerinde, vadeli şu kadara satıyorum, peşin şu kadara satıyorum denildi ve ayrıldılar. Ama şunu yapmadılar. Tamam, ben bu peşin ve vadeliden peşin olan üzerine senden bu malı satın alıyorum. O da aldı, sattım, o da aldım. Böyle bir sınırlandırma yapmadan ayrıldılar. Fe inne misle hâzel bey'i lâ yecuz. İşte bu şekilde alışveriş caiz değildir. Velakin ancak İzâ ayyenel âkidâni ahade şikkayni fi meclisil akdi, eğer satıcı ve alıcı o iki şıktan, yani peşin ve vadeli şıklarından bir tanesi hususunda o mecliste, yani akit meclisinde tayin ederlerse, kesinleştirirlerse o zaman fel bey'u caizun, bu alışveriş caizdir. Evet. Şimdi yekulul İmamu Tirmizi rahimehullah fi cami'ihi, Cami'u Tirmizi'de İmam Tirmizi rahimehullah diyor ki Tahta hadisi Ebi Hureyre'te, Ebu Hureyre radıyallahu anh'unun şu hadisinin açıklamasında altında, o hadis de şudur. Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an bey'ateyni fi bey'atin. Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir alışverişin içerisinde iki alışverişten nehyetti. Bunu yasakladı. İmam Tirmizi ne diyor? İşte şu an anlatacağımızı İmam Tirmizi diyor bu hadisin açıklaması olarak. Diyor ki وَقَدْ فَسَّرَ بَعْدُ اَهْلِ الْعِلْمِ, bazı ehli ilim bu hadisi tefsir etmişlerdir. Kalu, demişlerdir ki bey'ateyni fi bey'atin, bir alışverişin içerisinde iki bey'a, yani iki alışveriş nasıl oluyor? Şu şekilde oluyor. En yekule, satıcı der ki ebi'uke hâze thevbe, bu elbiseyi sana satıyorum binakdin bi aşretin, yani peşin 10 liraya ve binesiyetin bi işrine, vadeli 20 liraya satıyorum. Böyle der. Ve la yufarikahu, ve ayrılmazlar ala ahadil bey'ateyn. İki seçenek, iki alışverişten biri üzerine de ayrılmazlar. Yani ikisi üzerinden bir tanesi üzerine kesinleştirme yapmazlar. Ortada kalır bu şekilde. Bu şekilde kalır. İşte bu şekilde eğer alışveriş gerçekleşirse caiz değildir. Yani bir alışveriş var, bir elbise satın alması var. Ama iki tane seçenek sunuldu ve o iki seçenekten biri üzerine ittifak edilmedi. Karar kılınmadı, kararlaştırılmadı. İşte bu şekilde bir alışverişin içerisine iki tane alışveriş girdirilmiş oluyor. Dolayısıyla bu caiz değildir. Yani hadiste bahsedilen budur diyor İmam Tirmizi.
Devam ediyor ama fe in farakahu ala ahadihima, iki taneden biri üzerine ayrılırlarsa, yani birini tercih edip anlaşıp da ayrılırlarsa fela be'se izâ kânetil ukdetu ala ahadin minhuma. Akit bunlardan biri üzerine gerçekleştiği zaman herhangi bir sıkıntı söz konusu değildir. Dolayısıyla şunu söylüyoruz, yani eğer kişiler alıcı ve satıcı aynı mecliste peşin ve vadeli fiyattan birini tercih edip de ve vadeler parasıyla beraber kesinleştirilmiş ve kabul edilirse o mecliste o zaman bu ertelemeli vadeli alışveriş ne oluyor? Caiz oluyor. Ama şöyle olursa faize girer. Şöyle olursa yani belli bir fiyat üzerine belli bir ay üzerinde anlaşıldı. Denildi ki işte 5 ay sonra 500 lira vereceğim sana. Ama 5 ay geldi, o para verilemediğinde tekrar 2 ay daha bana müsaade et diye müsaade ister. O da tamam 2 ay daha müsaade ederim ama bu 500 lira değil 600 lira olur şeklinde. Eğer bir fazlalık olursa 1-2 ay ertelemeden dolayı başta anlaşılmışın dışında o zaman faiz olur. Niye? Çünkü sonradan eklenilen para o ertelemeye verilmiş bir paradır. Eşyanın kendisine verilmiş bir para değildir. Ama normal vadeli satışta o belirlenmiş olan para, fiyat, miktar eşyanın bizzat kendisine belirlenmiş, tahsis edilmiş miktardır. Bu itibarla o durumda caizdir. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.